Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizin için bir kurulum videosu hazırladık. Ama oyun kurulumu ya da kulaklık kurulumu değil. Güzel bir gelecek nasıl kurulur onu anlatacağız. Önümüzde Türk Telekom Genç Yetenek Programı START paketi var. Üniversitede üçüncü, dördüncü sınıf öğrencisiysen veya yeni mezunsan, teknoloji benden sorulur diyorsan ve kariyerine Türk Telekom'da iyi bir başlangıç yapmak istiyorsan paketi açmaya başlıyoruz. Şuna bakın, içinde yok yok. Gelecekte ihtiyaç duyacağın tüm donanımlar burada. Evet, içinden uzmanlardan alacağın on sekiz aylık kaliteli bir eğitim gelişim programı çıktı. Yeni işinde çok faydalı olacak. Sadece staj yapacaklar da düşünülmüş. İçinde altı haftalık staj da çıktı. Burada bir de telekomünikasyon eğitimi var. Böylesini görmemiştim. Hem de üç yüz altmış derece. Hem internet, hem mobil, hem sabit hat, hem de I P T V deneyimi. İnanamıyorum. Bu paket bir inovasyon harikası. Vizyonunu genişletecek inovasyon projeleri var. Saha deneyimi de sunuyor. Teknolojiden pazarlamaya, hatta satışa geçiş yapabiliyorsun. Evet gençler, Türk Telekom Genç Yetenek Programı START ile size başarı hikayenizi yazacağınız bir kanal açtık. Videomuzu beğendiyseniz hemen başvurun. Geleceğe birlikte değer katmak için hepinizi bekliyoruz. Türk Telekom START!